Oğlum ben bunda sıçarım ki. Roleplay ve dışındaki yayınlarıyla herkese hitap eden, önü açık yayıncılığımızdan kendisi. Mert verdiği tepkilerle beraber hoş sohbetiyle durdur dur şunu bir. Ya bunlar FIFA oynuyor şu an ya. Full yapamam abi mümkün değil. Adamın doğum tarihini bile hatırlamıyorum şu an. Hoş sohbet izleyici eğlendirmesi bilen birisidir. Tamam anladık dur. Şuradan bir şeyi ayarlayayım. Rain şey nerede? Fırtınadan acık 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 Yok doğum tarihini satırlar gibiyim de Bakalım. Mert kaç yılında doğmuştur? Bu kere Mert 98'de de 6 mı 8 mi amına koyayım ya. Tukan hafızanı kullan. Tamam chat'i kapat oğlum. Kapat chat'i. Ben chat'ten görmüyorum. <gülüyor> kapat kapat. <gülüyor> Baktım lan tamam. Kapat. Doğum, bu arada 98'de olduğunu biliyorum. Ya amına koyayım. Ankaralı işte. Nereden bileyim Beypazarı mı, Sincanlı mı, Çamlıca mı, Kızılca mı? Kızılca bu arada hatırladım bir an. Ee, Kadir Canlı hatırladım. Mert hangi üniversite okumuştur? Top. Hangi bölümden mezun olmuştur? Mezun oldu mu ki? Ya abi bu okusa okusa işletme okumuşlar. <laughs> Mert'in en sevdiği dizi, ne, dizi film nedir? Ya şimdi sen buraya böyle fotoğraf koyduysan Game of Thrones Sp ezel. Bence ezel bu arada. Kurtlar Vadisi olduğunu sanmıyorum ama ben sırf şu ne olur baka inanmadığım için Kurtlar Vadisi diyorum. Bu Ne alakası var Spartaküs? Hayatını izlememiştir bile ya. Mert'in rol oynadığı karakterinizde hangisi yoktur? Evil. En sevdiği oyun nedir? Warband. Mert'in oyunda kullandığı ilk kullanıcı adı neydi? Mert 06 al. lan! Yanlış. Şerefsizim yanlış. Nerede lan Mert? Mert, Mert bir şey söyleyeceğim. Senin senin oyunlarda ilk kullandığın nick'in neydi? Delikanlı. Mert P'si büyük. Sıfır altı niye aklımda <laughs> kalmış benim? İkinci abi <laughs> o. Sıfır o farklı bir sıfır altı var vardı onu kullanmadım hiç ya. İlk Mert Oğlum abi. ben seni klana aldım da sanki sıfır altılı bir şeydin sen ya. Yok. Klanda da Mert'tim tsb Bir şey diyeceğim tamam. o Tailverse'de öyle değil miydi ya? Ha, o Tailverse evet. Ya, tamam işte bir yerden sıfır altı hatırlıyorum çünkü. Neyse geliyorum. Siz FIFA'ya başladınız mı? Ben ısınıyorum. Tamam geliyorum. Twitch hangi türlüyle başlamıştır? Roleplay ile başlamadı. Roleplay'den önce yayın yapıyordu. Just Chatting de yapıyor. FPS oynamıyor. Oğlum çok zor ya. Roleplay ile başlamadı biliyorum. MOBA oynuyordu. Just Chatting de yapıyordu. FPS de giriyordur arada ama Just Chatting. Ağırlıklı olarak o. Ürani'nin en sevdiği renk nedir? Ne bileyim oğlum. Sarı, siyah, beyaz, mavi. Kulaklığı beyaz. Anamın anamın. Mert hangi takımlıdır? Yani Mert'i 10 küsür yıldır tanıyorum. Bir kez maç muhabbeti yapmamışızdır. Atsın atsın. Hiç Galatasaray tipi yok. Ya Beşiktaş'tır ya Fenerbahçe. Ankara gücü de değil. Ya bu Ankara gücü diyodur ya. Fenerbahçeli. Puh lan Beşiktaş diyecektim. Mert kaç kardeşi sahiptir? Üç. Ha iki kardeş daha Okan'la Kadircan. Bunu doğru sayın bu saçma oldu. Mert'in en bilindik sözü nedir? Biadet. <laughs> en fazla sadar oyun hangisidir? Mahtem Beyt Yayınlar nasıl başlamıştı? Rob sayesinde Eldren'in gazıyla başladı. Hayal olduğu için hani gelen bir kararla ailesine sorarak başlamıştır. Tukan abi tanımıyormuş baya. Hayır lan bunu ne adam mı tanınır amına koyayım. Mert'in iliğine kadar biliyorum ben. Sokayım takımını bilmemek insan tanımamak mı? Bir kere benim gazımla başlamadı. Ben onun gazıyla başladım. Onların gazıyla yani. Roleplay sayesinde de başlamadı. Hayali olabilir ama böyle ben yayıncı olacağım, yayıncı olacağım hayali de yok. Daha hani gelen bir kararla başlamıştır o. En nefretli oyun. Bak bunlar doğru cevap. Ya bunlar doğru sorular. Anlatabildim mi? En nefretli oyun hangisidir? <gülüyor> Budur. Helen <laughs> <laughs> ile nasıl tanışmışlar? Youtube'da ikisi, Twitch'te motorluk var. Warman oyunun Night of hakkında girmesiyle. En hey, sevdiği şey içecek hangisidir? Simit çay da sever. Çiğ köfte, lahmacun ayran hepsi amına koyayım. Rani ismi nereden gelmektedir? Özlem'den taşıyan bir isim kısaltması. Random harflerle sevdiği birisinin kısaltması. Bir oyun karakter... Bir kere Rane'nin... Bakın şifreyi çözüyorum size. Ah. İzleyin. Elra'en. E koy. Sil başını. Rane. Gördün mü? Bak çok basit. Elren, Rane. Sil başını, Rane. Bu da ne demek oluyor? Burada, burada cevaplar yanlış. Özel anlam taşıyan bir ismin kısaltmasıdır. Elren'in kısaltması. <laughs> Yalancık site. Random artların bir araya gelmesi bir isimdir. Hep böyle söylüyor da yalan. Hep böyle söylüyor, yalan. Şimdi ben Warband'de başladığımda, ben hep Elf RP'si falan da yaptığım için... Gül gibi nikim vardı. Evren. Asil demek tamam. Ulan kılana bir girdim. Bunlar Mert 06. Kadircan Reis ye ye, ye, ye. İşte yok Yasin Reis. Kılıç ustadı CCC falan. Dedim böyle nikler olmaz lan. Biraz dedim kaliteli takılın. Ondan sonra Rane yaptım nikini. Ama iki reyle değildi yani Rane'ydi. Mert Evcil Hayvan'ın adı nedir? Mert'in evcil hayvanı yok ki. Kuşu var oğlum. E, evcil hayvan işte. O değil. Charlie değil, Rıfkı değil, Taci. Lan senin Obayana evet. diye bir hayvanın mı o var? Evet. Kuş abi işte. Ya senin kuşun adı Obayana değil. Obayana abi. Önceki neydi? Harun. Ya Harun ya. Harun. Harun'u biliyorum. Obayana'yı niye bilmiyorum ben? Obayana biraz gizli bir Evet, Obayana o, o, o ben bir tek futbolda biliyorum yani hani. O futbol karakterinin adı Obayana ya. Bu arada sorular leş. Millet diyor ki sen tanımıyor musun? Ümre'ye kaç defa gitti? Çok gitti ya 4 ya 5 ya. 3. 3 değil lan. Oğlum adam her sene gidiyordu bir ara. 4. Bence 3. 4, 4. Yani, siktir lan çok fazla izliyor gibi durmuyorsun. Sanırım karşılıklı yayınlarına giriyorsun ve bu testten sadece sık duyduğun bilgileri doğrulamış oldun. Onu daha fazla izlemeyi tavsiye ederim. <gülüyor> <gülüyor> tavsiye ediyorum. Ya geç bu işleri ya. <laughs> Edren'i El, çöz. Al Tuğkan Gültaş kaç yılında doğmuştur? Hadi bakayım bak şimdi. Tak. Mert çözdün bunu da. Ah göt oldun site. Göt oldun oğlum. Ben 80'li doğumlu değilim ki. <laughs> Bok 87. Abi kimliği sormuyor ki. <laughs> Karıştırma işte oğlum Allah Allah. 87. yazdırmış. Bu arada kendi soruma cevap veremeyeyim. Tukan nerede doğmuştur? İstanbul. Yeditepe. Endüstriyel tasarım. Tukan'ı kendisi de born. ilk video kanalı karınca çiftliğim. Ha bak bunlar kolay sorular yani. Youtube kanalım ben ne bileyim amana koyayım. 8 Ağustos. 11 Ağustos'muş. E İlk YouTube Bunu sen ismiydi. bilemeyip Kordi mi bilmişti Twitch'e başladı evet, başladığın evet, tarih evet, miydi? onlar biliyor. Messor Barbaros Major Formicarium bilgi bu. Eren ikiye ne zaman başladı? Ne bileyim oğlum ya. Oo, yes, salladım efendim. tuttu 25 amaranı. Temmuz olması lazım. Ya, abi. ayıp lan. ayıp ayıp. <laughs> 27 Temmuz'u nasıl unutursun be. ya? <laughs> Beni hiç tanımamışsın Mert. Tuğkan dışma Adamı var oyundaki kurucu olduklan ismi nedir? Tukan askerlik görevinden sonra ne yapmıştır? Ne yaptım lan? Avcılık lan buna koyayım ya. Bir şey söyleyeceğim. Ya bakın cevaplar bu kadar kolay olsa Rani'yi de çözerdim. Sana takımını sormuş. Biz seninle kaç defa takım muhabbeti yaptık lan? Hiç. Hiç yapmadık yani. En ünlü sözü nedir? Ee, bir gün yaklaşık kaç takipçisi vardır? Ah! Hadi. Yok. Elerin getiriyorsunuz ismi nedir? Tukan Gözöp oyunda karakter. Kedisinin adı. <gülüyor> <gülüyor> Neyse güzel ama ya şeyleri. Konsept güzel ya. Konsept güzel.